Estağfirullah, bismillah, hamden lillah, şükran lillah, salaten ve selamen daimen ala Resulillahi Muhammedenil Mustafa sallallahu teala aleyh ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ashabihi ve etba'ihi ve ahfadihi ecma'ine ila yevmiddin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Değerli dostlar, huzurlarınızı hürmet ve muhabbette selamlıyorum. Bu Kur'an tefsiri dersimizde Kur'an'ın ikinci büyük suresi olan iki yüz ayetlik Ali İmran suresinin ilk dokuz ayetini arz etmeye çalışacağım. Yine tefsir dersleri geleneğimize uygun olarak önce bu surenin bir künyesini arz etmek isterim. Kur'an'da üç aile söz konusu edilir. Bunlardan bir tanesi bu sureye adını veren Ali İmran. İmran sülalesi, İmran ailesi. İkincisi Hazreti İbrahim'in ailesi, bir peygamber sülalesi olarak. Üçüncüsü de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ailesi. Ulul Kurba diye yakınları. Kur'an'ın da onlara sevgi beslememizi istediği Ehl-i Beyt. Bu üç aile Kur'an'da sözü edilen ailedir. Zaten sureye isim olarak verilmesinin sebebi de otuz üçüncü ayette Cenab-ı Hak bu üç aileyi, orada ikisini beyan ediyor. Estağfirullah. İnna Allah astafa Adem'e ve Nuhan ve âle İmran'e alel alemin. Yalnız Suat Hocam'ın mealinde yanlışlıkla otuz üçüncü ayet değil de otuz ikinci ayet olarak yazılmış. O onun düzeltilmesi lazım. Bilmiyorum sonraki baskılarda düzelttiler mi onu. Şimdi konumuz İmran ailesi ve İmran suresi olunca Bu surenin sadece adı Ali İmran değil. Mesela İstiğfar suresi de denir bu sureye. Tayyibe suresi de denir. Eman suresi de denir. Hatta Mücadele suresi de denir bu sureye. Böyle birkaç tane de farklı adları var. Ve Medine'de nazil olmuş. İkinci yılından, yani Bedir Savaşı'ndan sonra ta dokuzuncu yıla kadar. Yani yedi yıl içerisinde peyderpey nazil olmuş bir sure. İmran ailesi bildiğiniz gibi Hazreti İsa Efendimizin ana tarafından dedesi olan İmran'ın ailesi. Baba tarafı olmayınca ana tarafından anılıyor. Kur'an'da pek çok yerde Meryem'in oğlu İsa tabiri geçiyor. İsa ibn Meryem. Bu aile bir Yahudi aile. Yani İsrailoğulları. Ama Kur'an'ın methettiği, seçtiği bir aile. İmran'ın kelime itibariyle de İbranice'den Amran diye biliniyor. Arapçada da İmran olarak e, söyleniyor. Erkeklere Anadolu'da İmran diye gerçek Hazreti İsa Efendimizin dedesinin adı verilir. Kadınlara da Umran diye, o da medeniyet demek yani. İsim olarak veriliyor. Bu aile aslında dört kişilik bir aile. İmran, hanımı Hanne, kızı Meryem, onun oğlu İsa. Aile dediği, sülale dediğimiz bu. Bazı rivayetlerde Hazreti Zekeriya ve onun hanımı Elizabe ve onun oğlu Yahya da bu aileye monte edildiğini görüyoruz. Ama Ali İmran deyince asıl bu dört kişi bu aileyi teşkil ediyor. Ama Hazreti İbrahim'in ailesine baktığın zaman o çok geniş bir aile. İki hanımdan bir peygamberler sülalesi olarak önümüze çıkıyor.
Bu Ali İmran suresi pek çok yönüyle de ikinci sure olan Bakara suresiyle lafzı irtibatlar taşıyan bir sure. O da hurufu mukatta ile başlıyor Bakara suresi. Yine fakir bana denk gelmiş. Onu, onu da onun ilk ayetlerini de ben arz etmiştim. Bakara suresi Yahudileri ıslah etmek için pek çok ayet barındırıyor. Ve Suriye is, ismi veren o Bakara meselesi de Yahudilerle alakalı bir mesele. Cenab-ı Hak bir sığır kurban etmelerini istiyorlar. kırk çeşit bahane buluyorlar. Cenab-ı Hak diyor ki neredeyse kesmeyeceklerdi. Yani daha çok ehli kitabın ilki olan Yahudilere ait pek çok ayet barındırıyor Bakara suresi. Ali İmran suresi de hemen onun arkasında daha çok Hristiyanlarla alakalı ayetler barındırıyor. Ehli kitapla ilgileniyor. Zaten Medine döneminde Yahudiler ve Hristiyanlar uğraşılan zümre olarak. Ama Mekke'de inenler genellikle iman meseleleri olduğu için müşriklerle ilgili ayetler var. Hatta Yahudilerin Hazreti İsa ile alakalı tefritleri, yani onu insan yerine koymamaları, efendim anasına yaptıkları tanu teşniler, peygamber olarak kabul etmemeleri gibi tefritleri var Yahudilerin. Ama Hristiyanların da daha sonraları Hazreti İsa ile alakalı ifratları var. Onlar da Hazreti İsa Efendimiz'i haşa ve kella ilah yerine koyuyorlar. Şimdi Kur'an, zaten biraz sonra ayetlere geçtiğim zaman göreceksiniz, Furkan tabiriyle bu ifratı tefridi birbirinden ayırıyor. Orta yolu gösteriyor insanlara. Yani bu İsa peygamber ne Yahudilerin dediği gibi haşa ve kella gayrimeşru olarak dünyaya gelmiş bir insandır, ne de Hristiyanların anlattığı gibi Allah'ın yerine ikame edilecek bir insandır. Bir peygamberdir, bir beşerdir ama dünya gelişi mucize olarak gelmiştir. Gidişi de öyle mucize olarak gitmiştir. Ayrıca Bakara suresinde Cenab-ı Hak Hazreti Adem'in mucize olarak topraktan yaratıldığını anlatıyor. Ali İmran'da da Cenab-ı Hak Hazreti İsa Efendimizin mucize olarak babasız yaratıldığını anlatıyor. Yani bu iki sure niye yan yana gelmişler? Kur'an'da bir elfaz bütünlüğü var aralarında. Yani biri, birinin Hazreti Adem'den, birisinin Hazreti İsa'dan, efendim birisinin Yahudilerin tefritinden, birisi Hristiyanların tefritinden, şey ifratından söz etmelerinden anlıyoruz ki bu iki sure birbirlerini tamamlıyor. Onun için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bu iki sureye Zehreveyni diyor. İki gül gibi sure demek yani. Efendimizin dilinde bu iki sure bir bütün gibi algılanıyor. İlk yüz yirmi ayete kadar olan bölüm Hicretin ikinci yılında son seksen ayette son yıllarda nazil olmuş. Hristiyanların teslis akidesine karşı Allah tevhidi, uluhiyeti anlatıyor. Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum diye bahsediyor. Yani Hristiyanların dediği gibi teslis akidesi safsata bir akide veya anlayış diyelim. Ama bunun yerine Cenab-ı Hak tevhid-i uluhiyeti, tevhid-i rububiyeti getiriyor ve Hayy Kayyum diye ismi azamdan olan iki ismi de hemen surenin başına yerleştiriyor Rabbi Zülcelal. Ayrıca bu surede Necran Hristiyanlarıyla alakalı da bir bölüm. Mübahele diye bilinen Necran'dan altmış insan geliyor Efendimiz'i ziyarete.
altmış insanın içerisinde on dört tanesi üst seviye adamlar. O on dört tanesinin içerisindeki üç kişi de daha üst seviyede insanlar. Yani piskopos seviyesinde Hristiyan bunlar. Bunlar Efendimiz'e değişik sorular soruyorlar. Fakat kanaatleri gelmiyor. Yani Müslüman olamıyorlar. Efendimizle olan ilişkilerinde Efendimiz onlara bugün bile ortaya koyamayacağımız bir müsamahakarlıkla pazar ayinlerini Efendimizin mescidinde yapmalarına Efendimiz müsaade ediyor. Kendisi cemaatini Efendimiz alıyor, başka bir yerde e, namazları kılıyorlar ama pazar günü o altmış kişi Efendimizin mescidinde ayin yapıyorlar. Eski tefsirler onlar da namazlarını diyor pazar günü Efendimizin mescidinde kılıyorlar diyor. Yani ayin demiyor eski müfessirler. Çünkü her hak dinde namaz bir ibadet olarak var. Bakmayın bugün Hristiyanlar onu ayine çevirmişler. Yahudiler de onu kafa sallamaya çevirmişler. İşin aslı öyle değil yani. Kitaplar bozulunca ibadetler de bozulmuş. Fakat Allah'ın işine bakın ki Efendimizle anlaşma yaptılar. Efendimiz onlara bir rehber sahabi verdi, döndü gittiler. Ama hicretin onuncu yılında da onlar Müslüman oldular. Yani o gün direttiler ama neticede Cenab-ı Hak onlara da imanın kapılarını açtı. Evet, Ali İmran'la alakalı bu kadar bir başlangıç tahşidatı yaptıktan sonra ayetlere bir bakış uzatalım. Bakalım Cenab-ı Hak bu Ali İmran suresinin ilk sayfasındaki dokuz ayette bize ne anlatıyor? Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Huruf-u mukatta. Huruf-u mukattalar müteşabihattandır. Müteşabihle muhkematı en iyi anlatan ayet de bu sayfada. Şimdi biraz sonra geleceğiz ona. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum. O Allah ondan başka ilah olmayan, Tanrı olmayan bir Allah. Huvel hayyul kayyum. O Hay isminin, Kayyum isminin sahibidir. Yani hayatı o verir ve verdiği hayatı da o idame ettirir. Ama kendisi, kendisi Hayy Kayyum'dur. Yani diridir Rabbi Zülcelal ve diriliği kendindendir, kayyumdur. Ben Hoca Efendi'den duymuştum. Bir defasında demişti ki, kalbi duranlara masaj yapan şahıslar, o ilk acil eylemi yapan insanlar ellerini bastırıp da kalbine masaj yaparken ya hayyu ya kayyum diye masaj yapsın demişti. Bilmiyorum doktor arkadaşlar bunu bu şekilde uyguluyorlar mı? Yani hayatı veren odur. İdame ettiren de odur. Ama asıl hayatın da kendi kendine var olmanın aslı Cenab-ı Hakk'a ait. Ve bu iki ismin ismi azam olduğuna çok ciddi deliller vardır. Yani Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakemun, Adlun, Kuddus diye bizim bildiğimiz altı ismi azamında ikisi bu ayettedir. Nezzele aleykel kitabe bil hak. Sana kitabı hak olarak indirdi. Musaddikan lima beyne yedeyh. Önündeki kitapları tasdik eder mahiyette olan kitap. Enzelet Tevrat'ı vel İncil. Tevrat'ı ve İncil'i indiren de oydu zaten. Ama onların içindeki ayetleri bu milletler, bu ümmetler bozdular, tahrip ettiler. Ama hakiki olan ayetleri Cenab-ı Hak Kur'an'da bir kez daha Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a indiriyor. Yani bu iki kitabın orijinalleri insanların elinde bulunmasa da Allah'ın böyle bir iki kitap gönderdiğini Kur'an tasdik ediyor. Bu iki kitap hiç yoktu, gelmedi, insanlar uydurdu falan öyle değil. Asıllarını Cenab-ı Hak bu iki peygambere indirdi.
Hazreti Musa'ya Tevrat'ı, Hazreti İsa Efendimiz'e İncil'i indirdi fakat insanlar tahrif ettiler. Ha, kader planında, perde arkasında da kulların, insanların bu kitapları tahrif etmesine de Cenab-ı Hak karışmadı. İnsanlar Kur'an-ı Kerim'i de tahrif etmek istediler. Ama Cenab-ı Hakk'ın koruması var Kur'an üzerinde. İnsanların gücü yetmedi. Ama Tevrat ve İncil'e Cenab-ı Hak bir koruma kalkanı olmadı. Olmadığı için de insanlar tahrif ettiler. Min kablu huden linnâs. İnsanları hidayete sevk etmek için daha önce, yani Efendimiz'den önce bunlar indirilmiş. Ve enzelel Furkan. Ve Furkan'ı indiren de o. Tevrat içinde Furkan kelimesi kullanılır. Furkan bir sıfattır aslında. Kur'an'ın ismidir ama aynı zamanda bir Furkan'dır. Ne iş yapar? Hak kitaplar ne iş yapar? Hakla batılı birbirinden ayırt etmeye yarar. Birisi bir şey konuşuyor, kendini haklı zannediyor. Öteki de onun tersini konuşuyor, o da kendini haklı zannediyor. Bu Yahudilerin Hazreti İsa Efendimiz'e yaptıkları hakaretleri kendileri haklı zannediyorlar. Hazreti İsa'yı Yahudi Hristiyanların Allah yerine koymaları haşa kendilerini haklı zannediyor. İkisi de haklı değil. Çünkü Kur'an geldi, Furkan hakla batılı ayırdı. Hazreti İsa Efendimiz'in gerçek mahiyetini Allah Kur'an'da anlattı. Nasıl dünyaya geldiğini anlattı. Nasıl gittiğini de anlattı. İnsanların bunun dışında konuştuklarının hepsi asılsız şeyler. Kur'an'ın böyle bir özelliği var işte. Furkan olması böyle bir güzellik. İnnellezîne keferû bi âyâtillâh. Allah'ın ayetlerini inkar eden kafirler lehum azâbun şedîd. Onlar için şiddetli bir azap var. Vallahu azîzun intikam. Allah intikam alır. Hele zalimlerden şiddetli intikam alır. Mazluma zulmeden zalime taraf olandan da intikam alır. Geçen de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın böyle bir hadisini gördüm. Yani sadece zalimden intikam almaz Cenab-ı Hak. Zalimin zulmüne göz yumanlardan da intikam alır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. İnna Allaha la yahfa aleyhi şey. Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz.
Allah her şeyi bilir. Onun Alim diye bir ismi var. Her şeyi bilir. Zerrelerden kürelere kadar. Kürelere kadar olup biten bütün hadiseye nigahbandır Rabbi Zülcelal. Biz onu öyle tanıyoruz yani. Allah'ın bilmediği bir şey olmaz. İnna Allaha la yahfa aleyhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Yerde olanda da, gökte olanda da bunlar fiziki alem. Bir de bunun ötesinde arş diye bildiğimiz manevi alemler var. Oralarda da olup bitenleri, biz onları bilmediğimiz için sadece Cenab-ı Hak bizim bildiğimiz yer ve göğü söylüyor. Yani yer ve gökte Allah'a gizli kalan hiçbir şey yok, olamaz. Her şeyi bilir, görür, her şeyden haberdar olarak biz tanıyoruz Rabbi Zülcelal'i. Altıncı ayette de huvellezî yusavvirukum fil erhâmi. O sizi ana rahimlerinde şekillendirendir. Hani birinci Risale dersinde Kazım Hocam anlattı ya, rahimlerde, ana rahminde çocukları Cenab-ı Hak nasıl üç karanlık içerisinde, birisi karın, batın, birisi rahim, birisi çocuğun içindeki, çocuğun içinde bulunduğu o tulumcuk neyse. Bu üç karanlık içerisinde Cenab-ı Hak bir embriyodan onu insan haline getiriyor. Nasıl yaptığının detaylarını söylemiyor ama Cenab-ı Hak bu ayette diyor ki huvellezî yusavvirukum, tasvir eden, sizi şekilden şekile koyan Allah'tır ana rahimlerinde. La ilahe illa huvel azizül hakim. Bu şekilde insanı durumdan duruma, yani işte bir embriyo iken onu bir zigot haline getirip ondan sonra işte bir çiğnem et haline getirip ondan sonra o kemiklere et giydirip ondan sonra uzuvları belirleyip işte insan haline getirmen Allah o aziz ve hakimdir. Hep yüksek perdeden bunları söyler ve yapar, hem de hikmetle yapar. İlim şimdi araştırıyor. Allah'ın o üç karanlık dediği şeyi ilim bize, embriyoloji ilmi bunu bize izah ediyor. on dört asır önce geldi bu. Kimse bilmiyordu insanın üç karanlık içerisinde şekillendiğini. Ama bugün ilim bunları bize açıklıyor. Çünkü Allah o gün de hikmetle yapmıştı, bugün de hikmetle yapıyor bunları. Bu ayetin devamı böyle bitiyorsa, yani ayetlerin Bitirilişinde Allah'ın kullandığı sıfat ve isimleri o ayetin başına kadar bütün manaya hakim olan isimleri olur genelde. Şimdi burada Allah Aziz ve Hakim isimlerini kullanıyorsa geriye dönüp o ayetin başına doğru giderken Cenab-ı Hakk'ın icraatlarının hepsinde o iki isim cereyan eder. Yani içine girer. Şimdi dönüp bakalım. وَالَّذ۪ي يُصَوِّرُكُمْ فِي الْاَرْحَامِ diyor. Rahimlerde sizi şekillendiren odur. Neyle yapıyor bunu? Aziz ve Hakim ismi, isimleriyle yapıyor bunu. Nasıl yapıyor? Keyfe yaşa. Kendisi dilediği gibi. Kime benzetecek? Gözlerin rengi ne olacak? Kız mı olacak? Erkek mi olacak? Bunların hepsini Cenab-ı Hak ayarlıyor. Onun izzeti ve Hakim isminin tecellisi bunları meydana getiriyor.